Merhaba güzel dostlar, güzel insanlar. Herkes daha huzurlu, daha mutlu olmak istiyor. Daha başarılı olmak istiyor. Daha çok imkana sahip olmak istiyor. Daha çok malı olsun, daha iyi bir arabası olsun, daha büyük bir evi olsun istiyor. İstekler sınırsız, kaynaklar sınırlı. Ekonomiyle ilgili, iktisatla ilgili bir şey konuşmayacağız. Sadece şunu sormak istiyorum. Siz gerçekten daha huzurlu yaşamak istiyor musunuz? Ruhunuzun duygularınızı, hislerinizi, düşüncelerinizi, sonra buna bağlı olarak reflekslerinizi, eylemlerinizi daha huzurlu bir biçimde yönetmesini istiyor musunuz? Emin misiniz? Buna karar verme aşamasında mısınız? Daha huzurlu olmak için, daha huzurlu yaşamak için neler yapabilirim diye bir merakınız var mı? Böyle bir sorunuz var mı? Ben daha huzurlu yaşamak istiyorum diyenlere sözümüz. Daha huzurlu nasıl yaşayabilirim diye soranlara cevabımız. Eğer gerçekten daha huzurlu yaşamak istiyorsanız pek çok madde sıralayabiliriz, pek çok uygulamadan bahsedebiliriz ama bunların çoğunu kapsayan dokuz prensibi sizlerle paylaşmak istiyoruz. Gerçekten daha huzurlu yaşamak istiyorsanız bu dokuz prensibi lütfen dikkatle değerlendirin, uygulamaya çalışın. En kısa sürede daha huzurlu olmak anlamında hayatınızda olumlu değişimler göreceksiniz. Başlıyoruz. Birinci prensibimiz, kendinizi bileceksiniz. Kimsiniz? Niye insan olarak yaratıldınız? Bu dünyaya niye gönderildiniz? Böyle bir kullanım kılavuzuyla beraber tertemiz bir bembeyaz kağıt gibi bembeyaz fıtratlarınızla beraber doğdunuz. Sonra aileleriniz sizi sokaklar, okullar, öğretmenler, arkadaşlar, çevre sizi büyüttü, bilincinizi geliştirdi, bilinçaltınıza olumlu veya olumsuz çeşitli kalıplar koydu ve bugün siz o kalıpların yönetiminde bir hayat yaşamaya çalışıyorsunuz. Daha huzurlu olabilmek için bu soruları kendinize sormanız gerekiyor. Kimim ben? Neyim? Ne yapmak istiyorum? Nereye gitmek istiyorum? Nereye gidersem kendimi daha huzurlu hissedebilirim?
Niçin gönderilmiş olabilirim bu dünyaya? Daha iyi bir araba için, daha iyi büyük bir ev için, daha üst bir makam mevki için mi? Yoksa kendimi fark edip, kendimi bilip, iyilik yapıp, iyilikleri çoğaltıp bu dünyayı daha da güzelleştirmek için mi? Kendinizi bilirseniz huzura ilk adımı atmış olursunuz. İkinci prensibimiz, ömrünüzü yaşadığınız an bileceksiniz. Ve o anı, bu anı en mükemmel şekilde güzel bir ömre sığdırılabilecek olumluluklarla, güzelliklerle yaşamaya çalışacaksınız. Geçmiş, geçmişte kalmıştır. Gelecek elbette gelecektir. Ama önemli olan bu anın kıymetini bilmektir. Bu anı güzel yaşayabilmektir. Hepimiz bu anı güzel yaşamayı kaçırıyoruz. Geçmişle ilgili pişmanlıklarımızı konuşuyoruz. Gelecekle ilgili beklentilerimizin kaygısını yaşıyoruz. Oysa ömrümüz aldığımız nefestir. Bu andır, yaşadığımız andır. Buna inanırsak, gerçekten böyle olduğunu bilirsek ki böyledir, o zaman bu anın kıymetini biliriz, bu anda kalırız ve bu anı bir ömre sığdırılabilecek güzelliklerle yaşamaya bakarız. Üçüncü prensibimiz biraz ikinci prensibe bağlı. Eğer ömrümüz yaşadığımız an ise, yani aldığımız nefes ömrümüz ise, o zaman niye erteliyoruz? Niye geleceğe bırakıyoruz? Niye bazı şeyleri yapmaktan imtina ediyoruz? Niye kendimizle ilgili farkındalığımızı fark etmiyoruz? Bunu fark etmek için her şeyi erteliyoruz. Anlamayı erteliyoruz, öğrenmeyi erteliyoruz, yapmayı erteliyoruz, yola çıkmayı erteliyoruz. Yaparım, ederim, daha sonra ileride biraz yaşlanınca, işte şimdi fırsat yok. Her şeye fırsat buluyorsunuz da kendinize niye fırsat bulmuyorsunuz? Madem daha huzurlu olmak istiyorsunuz, o zaman huzurlu olmayı, kendinizi bilmeyi, ömrünüzü yaşadığınız an bilerek bu anın değerini bilmeyi ve bu anda kalmayı niye erteliyorsunuz? Dördüncü prensibimiz, fazlalıklarınızdan kurtulun. Bedeniniz, zihniniz ve ruhunuzdaki fazlalıklardan kurtulun. Bedeninizdeki fazla kilolardan, sağlıksız beslenmeden, bedeninizi rahatsız eden çeşitli etkilerden kurtulun. Yürümeniz gerekiyorsa yürüyün. Egzersiz yapmanız gerekiyorsa yapın. Daha sağlıklı beslenmeniz gerekiyorsa beslenin.
Bedeninizdeki fazlalıklardan kurtulun. Zihninizdeki fazlalıklardan kurtulun. Korkularınızdan, endişelerinizden, kaygılarınızdan, ümitsizliklerinizden, karamsarlıklarınızdan kurtulun. Çünkü bunların size bir faydası yok. Ağırlık veriyor bedeninize, zihninize. Düşünmeniz gerekeni size düşündürtmüyor. Sizi ertelemelerle, etiketlemelerle karşı karşıya bırakıyor. Onun için bedeninizdeki, zihninizdeki fazlalıklardan kurtulun. Gelecekte şöyle mi olacak? Falan şöyle baktı, böyle mi demek istedi? Bu korkuyla ben bu işi yapamam, başaramam. Endişeler, kaygılar, korkular, bilinçaltınızdaki olumsuz kalıplar, sizi huzursuz eden refleksler, bunlardan kurtulun. Fazlalıklarınızdan kurtulun. Ruhunuzdaki fazlalıklardan da kurtulun. Ruhunuzu daha dingin, daha huzurlu hale getirebilirsiniz. Ruhunuz üzerinde biraz daha durabilirsiniz. Şimdiye kadar hiç yapmadığınız bir şey bu belki de. Bedeniniz üzerinde az da olsa duruyorsunuz. Biraz kilo alınca hanımefendiler özellikle kaygılanmaya başlıyorsunuz. Ama zihninizdeki fazlalıklarla, ruhunuzdaki fazlalıklarla çok da ilgilenmiyorsunuz. Evinizdeki fazlalıklarla ilgilenmek ister misiniz? Neler fazla evinizde? Çoluk çocuğunuzun fazla oyuncaklarıyla, fazla giysileriyle ilgilenmek ister misiniz? Kendinizin fazla ayakkabılarınızla, fazla kıyafetlerinizle, fazla eşyalarınızla evinize bir girin, bir de bu nazarla bir bakın. Azaltın. Evinizdeki fazlalıkları, beden olarak, beden olan evinizdeki fazlalıkları, zihin evinizdeki fazlalıkları, masa üstünüzdeki fazlalıkları atın. Fazlalıklarınızdan kurtulun. Ruhunuzdaki endişeleri, kaygıları, korkuları, ümitsizlikleri, sevgisizlikleri, muhabbetsizlikleri atın. Kurtulun, yer açın. Sevgiye, muhabbete, umuda, iyiliğe, güzelliğe yer açın. Ancak huzuru bu şekilde bulabilirsiniz. Beşinci olarak erken uyuyun, erken uyanın. Eğer gecenizi ve gününüzü bereketli kılmak istiyorsanız ve gecenizin, gündüzünüzün huzurlu geçmesini istiyorsanız zamanında uyuyun. En geç on birde, on ikide uyuyun. O on bir ile iki arasında, sıfır iki arasında salgılanan hormonların vücudunuza gelmesini sağlamış olun. Daha dingin, daha güzel uyuyun, daha huzurlu uyuyun. Sabaha daha huzurlu uyanın. Sabah erken uyanın. Üzerinize güneş doğmadan uyanın.
Ve yeni bir güne başladığınızı, Yaratıcının size yeni bir gün bahşettiğini, o güne de sağlıklı olarak uyanabildiğinizi düşünün ve şükredin. Şükrederek başlayın yeni güne. Daha huzurlu olacaksınız. Gününüz daha bereketli geçecek. O gün daha güzel şeyler yapma enerjisi hissedeceksiniz. Pozitif enerjiniz gününüze, gönlünüze, ruhunuza, bedeninize, çevrenize yansıyacak. Hem siz huzurlu olacaksınız hem de etkileşim içinde olduğunuz herkes huzurlu olacak. Altıncı prensibimiz, sık sık fırsat buldukça meditasyon yapın. Dua edin, tefekkür edin. Nasıl huzurlu olabiliyorsanız, nasıl kendinizle baş başa kalabiliyorsanız, nasıl duygularınızla, ruhunuzla konuşabiliyorsanız, nasıl geleceği düşünebiliyor, hayal edebiliyor, kendinizi buna göre motive edebiliyorsanız bunun adı meditasyon. Adına takılmayın, kavramına takılmayın. Sabah erken kalktınız, güzelce oturun, ellerinizi dizinizin üzerine koyun, güzel birkaç derin nefes alın, verin, burnunuzdan alın, verin. Ondan sonra kendinizi bir gevşetin, iyice bir dingin hale gelin. Sonra birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci maddeleri düşünün. Tefekkür edin. Ben kimim? Bu dünyaya niye geldim? Ne yapmam gerekiyor? Sorumluluklarım neler? Daha huzurlu nasıl olabilirim? Fazlalıklarımdan nasıl kurtulabilirim? Bu meditasyon. Düşünün, tefekkür edin. Daha huzurlu olmanın en güzel yollarından birisi bu. Dua edin. Bildiğiniz şekilde dua edin. İçinizden geldiği gibi dua edin. Öyle şaşalı kelimelerle, öyle bağırarak, çağırarak değil. İçinize doğru dua edin. Hissederek dua edin. Meditasyonun gerçek anlamı bu. Tefekkür edin, dua edin, meditasyon yapın, daha huzurlu olun. Yedinci prensibimiz, duvarlarınızdaki baltaları indirin. Hepinizin duvarlarında, hepimizin duvarlarında çeşitli baltalar var. Gelecek endişesi, başarma kaygısı, makam mevki beklentisi, para hırsı, olacak mı olmayacak mı, karamsarlık, belirsizlik, ümitsizlik, korkular, endişeler, kaygılar. Bir bakın duvarlarınıza. Gidin video içeriklerimize, duvarlardaki baltalarla ilgili videolarımızı, içeriklerimizi izleyin. Duvarlarınızda bu baltalar durdukça birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı maddeleri yerine getiremezsiniz, yapamazsınız. Duvarlardaki baltaları indireceğiz. Ruhumuzda yer açacağız. Daha huzurlu olabilmek için kararımızı vermiş olacağız ve yola çıkmış olacağız. Yola çıkabilmek için önce duvarlardaki baltalarımızı da indirmemiz gerektiğini, bu endişelerden, bu korkulardan, bu kaygılardan kurtulmamız gerektiğini lütfen unutmayın. Sekizinci prensibimiz.
Bizim organizmamız insan olarak, aile olarak, şirket olarak, kurum olarak üç temel unsura dayanıyor. Beden, zihin ve ruh. Bütün şirketlerin bir bedeni var, fiziki yapısı var, bir zihni var, bir ruhu var. Bütün aile yapılarının bir bedeni var, bir zihni var, bir ruhu var. Bizim de insan olarak bedenimiz, zihnimiz ve ruhumuz var. Beden, zihin ve ruh üçlemesiyle ilgili dengeyi yakalamadan ve o dengeyi yakaladıktan sonra ahengi bulmadan huzurlu olmamız mümkün değil. Huzuru bulmamız mümkün değil. Demek ki bedenimize ne kadar zaman ayırıyoruz? Bedenimizin iyileşmesi için, sağlıklı olabilmesi için ne kadar enerji harcıyoruz? Zihnimizle ne kadar ilgileniyoruz? Zihnimizin masa üstündeki dağınık klasörleri hep böyle mi bırakacağız? Ruhumuz karma karışık duygular içerisinde, hisler içerisinde, duvarlarımızdaki baltaları indirmeden ruhumuzun dengesini, ruh, zihin ve beden dengesini nasıl sağlayacağız? Birinden birini öne çıkarmışız. Çoğumuzun bedeni önde. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Yani yiyoruz, içiyoruz, yatıyoruz. Başka da bir şey yapmıyoruz çoğunlukla. Rahmetli babam, verin yiyeyim, örtün yatayım, bekleyin ölmeyeyim zihniyeti içerisinde olan insanlar kendilerine de iyilik yapamazlar, kimseye de herhangi bir faydaları olmaz derdi. Bunu çok iyi düşünün. Eğer beden, zihin ve ruh arasında denge yoksa, kuramamışsak o ahengi, ihtiyacımız olan ahengi bulamayız. O ahengi bulamazsak huzurlu olamayız. Lütfen bunu yeniden gözden geçirelim. Bedenimizi tanıyor muyuz? Kendimizi tanımak için söylediğim birinci madde bununla ilgili. Yani kendinizi bilin. Kimsiniz? Nasıl yaratılmışsınız? Nasıl bir kullanma kılavuzunuz var? Nasıl bir organizma verilmiş size? Sinirleriniz, beyninizin yapısı, vücudunuzun yapısı, kalbiniz, aynı şey zihnimiz için de geçerli. Zihnimizi habire lüzumsuz şeylerle doldurmuşlar, doldurmaya da devam ediyoruz. Bilinçaltımıza çeşitli kalıplar işlenmiş, nakşedilmiş, konulmuş. Biz de hem kendimizin hem çocuklarımızın bilinçaltlarına aynı şekilde ısrarlarla kendimize göre bir dünya kurabilmek için güya sözüm ona aynı kalıpları onların da zihnine, kendi zihnimize de nakşetmeye, işlemeye, koymaya devam ediyoruz. Bu dengeyi beden, zihin ve ruh dengesini kendimizde, bedenimizde, ailemizde, kurumumuzda, şirketimizde, dolayısıyla toplumumuzda kuramazsak o ahengi ve çok aradığımız o huzuru daha çok ararız, bulmakta şimdi yaşadığımız gibi çok zorluk çekeriz. Daha huzurlu olmak için dokuzuncu prensibimiz, İlk sekiz prensibi yeniden en baştan ve şimdiki farkındalığınızla, yani bu sekiz prensibi dinledikten sonraki farkındalığınızla tekrar izleyin. Tekrar değerlendirin, ne yapmanız gerektiğine karar verin. Bu kararın gerektirdiği eylem neyse o eylem için yola çıkmaya hazır olun. Yola çıkmayı asla ertelemeyin. Kendinizi bilirseniz, ömrünüzü yaşadığınız an bilirseniz, ertelemezseniz, fazlalıklarınızdan kurtulursanız, duvarlarınızdaki baltaları indirirseniz, beden, zihin ve ruh ahengini ve dengesini sağlarsanız, bu sekiz prensibi yeniden değerlendirirseniz, dokuzuncu prensip olarak yola çıkmaya hazırsınız demektir. Buyurun, hoş geldiniz daha huzurlu olmaya.